Mekanik cisimlerin hareket ve denge durumları ile ilgilenir. Buna göre yukarıdaki verilen 1-2-3 nolu inceleme konularından hangileri mekaniğin çalışma alanına girer diye sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar hareket ve denge durumlarıyla ilgilenilmiş mi bu ifadelerde ona bakıyoruz. Otomobile etki eden hava direncinin incelenmesi. Otomobil hareket halindeyken ona bir hava direnç kuvveti uygulamış oluyor. Sürtünme kuvveti olarak da ifade ediyoruz. Yani hareketle alakalı bir kavram verilmiş. Evet doğru. Mekaniğin çalışma alanına girer. 2. Güneş sistemindeki gezegenlerin hareketlerinin incelenmesi. İşte elips şeklindeki yörüngelerde dolanıyorlar, güneşten ayrılmıyorlar. Burada yine mekaniğin çalışma alanına girmiş olur. Yine bakın bu sonuncu şekil biraz avlayacak tarzda sorulmuş. Nasıl yani? Elektrikli ısıtıcıların denge koşullarının incelenmesi. Bakın denge koşullarından bahsediyor. Yani bunun etrafa yaydığı ısı, yani termodinamik gibi alt alanından bahsedilmiyor. Elektrikli ısıtıcının yani bu cihazın denge koşullarının incelenmesi. Nasıl yani? Bakın devrilmeden duruyor. Ne var? İşte bacakları var burada. İşte burada bir gövdesi var. İşte bu ağırlığından dolayı bir tork etkisi oluşturursa devrilir mi, devrilmez mi? Yani dengesini inceleyen bir ifade kullanılmış. Yani cihazın ayakta kalmasının mekanik anlamda yani hareket ve denge durumlarıyla ilgilenen bir başlık halinde mi incelendiğini bize sormaya çalışmış. Ondan dolayı burada bir denge söz konusu olduğu için cihaz hakkında ondan dolayı bu mekaniğin çalışma alanına girer. Yani buradaki bütün ifadeler doğrudur. Cevabımız E seçeneği olmalı. Fiziğin bazı alt dalları ve bu alt dallara ait tanımlamalar aşağıda verilmiştir. Buna göre tanımlamalar ile ait olduğu fiziğin alt dalı eşleştirmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruluyor. Birinci ifademiz atom çekirdeğindeki etkileşimleri ve radyoaktif çekirdeklerin yaptıkları ışımaları inceler. Arkadaşlar nükleer fizik çekirdek fiziği olarak da ifade ediliyor. Çekirdeğin kararsız olduğu durumlarda yani radyoaktif durumlarda gerçekleşen füzyon ve füzyon reaksiyonları dediğimiz kısımları inceler. Ortaya çıkan durumları inceler. O halde bu nükleer fizik yani çekirdek fizikle alakalı bir ifadedir. Eşleştirmemiz bu yönde olmalı. Yine yoğun haldeki maddelerin elektriksel, manyetik, esneklik, optik, termal özelliklerini ve kristal yapılarını inceler. Yoğun haldeki maddeleri inceleyen fiziğin alt dalı katı hal fiziğidir arkadaşlar. Yine atomik boyutta olmayan cisimler veya sistemler üzerinde etkili olan kuvvetlerin hareket, enerji, denge koşullarını inceleyen mekanik alt dalıdır fiziğin. O halde bu eşleştirmelere baktığımızda C seçeneğiyle örtüştüğünü yani cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleriz.
Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dalı değildir? Arkadaşlar fiziğin 8 tane alt dalı var. Bunlar arasında optik, katı hal fiziği, mekanik ve termodinamik söz konusu. Ama biyofizik diye fiziğin bir alt dalı mevcut değil. Onun için cevabımız A seçeneği olmalı deriz. Fizik biliminin alt dallara ayrılmasında ve alt dalların zamanla artmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? 1. Atom altı parçacıklardan galaksilere uzanan çok geniş bir alanda inceleme yapması. Tabi haliyle arkadaşlar belli alanlarda odaklaştığımızda o alanlarla ilgili daha çok bilgilere ulaşmış oluyoruz. Çok geniş kapsamlı bir yapıya sahip olduğu için fizik dalı, bilim dalı. Onun için burada alt dallara ayrılması etkili olmuş. Yani birinci ifademiz doğru. 2. Görelilik ve kuantum mekaniği teorilerinin ortaya çıkarılmasını sağlayan yeni bakış açılarının meydana getirdiği gelişmeler. Tabii bazı klasik fizik kurallarıyla açıklayamadığımız olaylar var. Onun için modern fizik doğmuş. Modern fiziğin kurallarına baktığımızda klasik fizikten biraz daha farklı yaklaşımlar söz konusu. Onun için bunun alt dallara ayrılmasında arkadaşlar etkili olan bir bilgidir. Yine fizikteki bilgi birikiminin zamanla artması ve derinleşmesi haliyle bu da fiziğin alt dallara ayrılmasında ve zamanla alt dalların artmasına etkili olmuş. Yani buradaki bütün ifadeler doğru, cevabımız E seçeneği olmalı deriz. Bazı fiziksel olaylar aşağıda verilmiştir. Yukarıda inceleme alanları ile ilgili olduğu fiziğin alt dalı ile eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışında kalır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar birincisine baktığımızda büyük hadron çarpıştırıcısı proton demetlerinin çarpıştırılması ile oluşturulan atom altı parçacıklarının incelenmesi bu yüksek enerji ve plazma fiziğine girmiş oluyor. Yine projeksiyon aleti ile görüntü oluşumu, burada yine optik kuralları çerçevesinde görüntüler oluşuyor. Yani optik alt alanı başlığına giriyor. Arkeolojik eserlere ait radyoaktif yaş tayini, radyoaktivite arkadaşlar nükleer fizik yani çekirdek fiziği dediğimiz alt alana giriyor. Yine yüksek gerilim hatlarında enerjinin taşınması bu elektrik hatları olduğu için elektromanyetizmaya giriyor. Mekanik alt alanı başlığında burada herhangi bir görüntü olmadığı için o halde bu dışarıda kaldı. Yani cevabımız D seçeneği doğrudur deriz. Bilgisayar oyunlarının gerçekçi görünmesini sağlamak için oyunlar gerçek dünyadaki fiziksel yasalar ile simüle edilir. Geliştiriciler gerçek dünyada geçerli olan fiziksel ilkeleri, Newton yasaları, yerçekimi, momentumun korunumu, akışkanların dinamiği bunların hepsi mekanik alt alanı başlığında arkadaşlar fiziğin alt alanına girmiş oluyor. Oyuna tam olarak uyarlamaya çalışılır. Buna göre bilgisayar oyunları geliştirilirken fiziğin hangi alt alanına ait bilgiler kullanılır? Burada zaten çoğunu arkadaşlar bize vermiş mekaniksel anlamda bir bilgiler söz konusu. O halde mekanik alt dalına ait bilgiler kullanılmış. O halde cevabımız C seçeneği olmuş deriz.
Fizik bilimi günlük hayatta kullandığımız birçok modern teknolojik ürünlerin geliştirilmesini sağlayan temel bilgileri sağlar. Aşağıda verilen tabloda fiziğin alt dalları ve bu alt dallarla ilgili teknolojik ürünler verilmiştir. Buna göre tabloda hangi satırlardaki teknolojik ürünler yer değiştirirse tablodaki yanlışlık düzeltilmiş olur. Nükleer fizik, pozitron emisyon tomografisi yani PET cihazı dediğimiz arkadaşlar bu nükleer fizik, nükleer tıpta kullanılıyor. Nükleer tıp cihazı olarak, görüntüleme cihazı olarak kullanılıyor ve burada gama ışınları dediğimiz radyoaktif bozulmalar yani çekirdeğin parçalanmasıyla elde edilmiş bir görüntüleme cihazı. Onun için bu eşleştirme doğru verilmiş. Katı hal fiziği, buharlı tren. Şimdi buharlı trenin katı hal fiziğiyle bir alakası yok. Bunun tamamen termodinamik başlığı altında olması gerekiyor. Yani buna termodinamik diyelim. O halde bu yanlış verilmiş. Elektromanyetizma jeneratör. Jeneratörler elektrik enerjisi üreten düzeneklerdir. Yani elektromanyetizma yani elektrikle alakalı doğru verilmiş. Termodinamik granit tencere. Şimdi granit tencerenin granit olmasından kaynaklanan yani yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik gibi kısımlarını incelediği için buranın da katı halle yer değiştirmesi gerekiyor. O halde arkadaşlar şu ikisi yer değiştirirse yeterli. Yani bu da yanlış olmuş. Optik lens ışık, ışıkla alakalı tüm durumları inceliyor o. Buradaki lens de ışıkla alakalı bir kavram olduğu için bu da doğru verilmiş. Demek ki arkadaşlar 2 ile 4'ün yer değiştirmesi gerekecek termodinamikte katı hal fiziğin. Yani cevap 2, 4 E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dallarından biridir? Arkadaşlar fiziğin tam 8 tane alt dalı var. Mekanik, optik, termodinamik, elektromanyetizma, atom fiziği, nükleer fizik, katı hal fiziği ve yüksek enerji ve plazma fiziği. Baktığımızda fizyoloji diye, biyofizik diye, jeofizik diye, sonra medikal fizik diye bir alt dalı yok. Nükleer fizik yani çekirdek fiziği diye bir alt dalımız mevcut. O halde cevabımız D seçeneği olmalı deriz. Lazerin Türkçe anlamı ışığın uyarılmış emisyon yoluyla yükseltgenmesidir. Lazerin temel oluşturulma prensibi atomların enerji düzeyleri arasındaki elektron geçişleri ile oluşan fotonlara dayanır. Pek çok alanda kullanılan lazerin kullanım alanlarından birisi de CD okuyuculardır. Lazer kaynağından çıkan ışın demeti CD üzerindeki yüzeye çarparak geri yansır. Yansıyan bu ışınlar fotodedektörler tarafından anlamlı bilgisayar kodlarına dönüştürülür. Buna göre lazerin üretilmesi ve lazer ışığının CD üzerinden yansıması fiziğin alt dalları ile hangi alt dalları ile ilgilidir diye sorulmuş. Arkadaşlar lazerin üretilmesi, lazer ışınları atomun uyarılması, atomun elektronu uyarılması ile elde ediliyor. Burada ışıma yapıyor kararlı hale dönmek için. Yani atom fiziği ile alakalı olacak arkadaşlar lazerin üretilmesi. Lazer ışığının CD yüzeyinde ekranından yansımasında ise burada ışığın yansıması, ışık fiziğin alt dallarından optik alt alanı başlığında yani ışığı inceleyen bir alt dalı olmuş oluyor. İkisini sağlayan cevap B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Aşağıdakilerden hangisi atom çekirdeklerinin etkileşimlerini ve parçacıklarını inceleyen fiziğin alt dalıdır? Arkadaşlar metne baktığımızda zaten çekirdekten bahsetmiş. Nükleer fizik çekirdek fiziği olarak da ifade ediliyor. Ne inceliyor peki? Atom çekirdeğinin kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkan durumları. Mesela fisyon ve füzyon reaksiyonları dediğimiz çekirdek bölünmesi ve çekirdek kaynaşması olaylarını incelemiş oluyor. O halde arkadaşlar burada çekirdek fiziği alt alanının incelendiği bir durum söz konusu. Yani nükleer fizik doğru cevap olmalı. Cevabımız D seçeneği doğrudur deriz. Nükleer fizik atom çekirdeğinin yapısını, atom çekirdeğindeki etkileşimleri ve çekirdek tepkimelerini inceleyen fiziğin alt dalıdır. Buna göre olaylarından hangileri nükleer fizik alt dalında incelenebilir? 1. Güneşte meydana gelen reaksiyonlarla enerji üretimi. Arkadaşlar güneşte biliyorsunuz en dış katmanda hidrojenler helyuma çekirdek kaynaşmasıyla dönüşmüş oluyor. Oradan da iç kısımlara gittiğimizde daha, daha ağır elementlere dönüşüyor ve sürekli patlamalar meydana geliyor. O halde burada arkadaşlar nükleer fizik yani çekirdek fiziği kullanılmış. Yine tarih eserlerinin yaşlarının belirlenmesinde de yine arkadaşlar fiziğin alt dalından nükleer fizik, çekirdek fiziği kullanılmış oluyor. Yine PET ile görüntüleme bazı bileşiklerin radyoaktif madde ile işaretlenmesinde pozitron emisyon tomografisi dediğimiz görüntüleme cihazında gama ışınları kullanılıyor ve gama ışınları atom çekirdeğinin parçalanması veya kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkan ışımalar olduğundan dolayı, radyoaktif ışımalar olduğundan dolayı burada da nükleer fizikten bir bilgi alınmış. Demek ki fiziğin alt dalında bu nükleer fizik kullanılmış diyeceğiz. Yani cevabımız hepsi E seçeneği doğru olmalı deriz.